Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak bizim bir profesyonel bir uygulamamız var. O da sinevizyon dersiyle çocuklarımızı eğitmek. Bu tamamen akademik bir metottur. Bugün sinevizyon dersimizi başlıyoruz ve ilk şubemizde Sırrınkarşıyaka şubemiz. Öğrencilerimiz toplanmışız, teşkilatımızı kurmuşuz. Şimdi öğrencilerimizle beraber sinevizyon videomuzu izleyip arkasında da sohbetimizi edeceğiz. Cenab-ı Allah bu evlatlarımızı imanlı eylesin. Cenab-ı Allah emeklerimizi hayra tebdil eylesin. Cenab-ı Allah bu evlatlarımızın kaderlerini hayırlı eylesin, rızıklarını bol eylesin ve annelerine, babalarına ve topluma faydalı birer birer eylesin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çalışmada, bu şubede emek geçen öğretmenlerimiz şu anda yanımdalar. Onlara da emeklerine sağlık olsun. Onlara da Allah razı olsun. Çaba sarf ediyorlar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Yine burada öğretmenlerimizi, öğrencilerimizin başında duran bir ablamız var. Hatice ablamız. Hatice Yıldız. O bacımıza teşekkür ediyoruz. Kan ter içinde kalarak evlatlarımızın eğitiminde yardımcı oluyor. Allah hepimizden razı olsun. Esselamun Aleyküm.
Ben bugün Resulü andım, biçare misali yandım, hasretine zor dayandım, çağır geleyim Medinem, hasretine zor dayandım, çağır geleyim Medinem. Medinem canım Medinem, aç yolları sana gelem, seni özleyip dururum, bende acı bende elem, seni özleyip dururum, bende acı bende elem.